Gerçekten senin çocuk büyütmek o kadar da böyle zor bir şey değil yani.
Oy.
Ben hatırlıyorum bak vallahi ben küçükken böyle arada bir azıtırdım. <laughs> Annem bir iki tane çakardı böyle kendime gelirdim vallahi.
Annesini dövüyor muydu?
Yok. Kızım öyle dövme denemez ki ya. Öyle bir şey değil. Bu yani arada bir şakülüm kayardı. O da bir tokat küçük böyle kısmı bir şaplak tokat tekme falan ufak ufak öyle.
Aa, Ozan dövüyordu, bayağı dayak yemişsin sen. Kıyamam.
Yok ya.
Olmaz. Ay çok fena bir şey bu. Çocuğa nasıl şiddet uygulanır Ozan, saçmalama.
Ya kızım arada bir lazım olabilir böyle ufak tefek şeyler.
Ne ay saçmalama. Hiç ben böyle saçma bir şey duymadım. Kusura bakma yani. Hiç çocuğa büyütürken şiddete başvurmak hiç de lazım olabilecek bir şey değil yani. Ben kusura bakma, ben çocuğun poposuna bile şaplak vuramam vallahi.
<laughs> Yok artık.
Hiç şaplak bile vuramam yani.
Deneyelim istersen. Ha?
Ne demek o?
Hadi ben çocuğum. Yaramazlık yapıyorum. Ne haber?
Ne yapıyor? İnsan gibi anlatırım.
Evet, hadi.
Evet, bir küçük bir insan modeli o. Ha. Tamam. Canım. Ne oldu tatlım? Ne oldu güzelim?
Canım sıkıldı.
Ah. Hadi gel uyuyalım. Ben sana masal anlatayım. Masal anlatayım. Ama hadi gel gel.
İstemiyorum ben masal ya.
Ben birazcık masal yapayım. Güzel pamuk ellerini.
İstemiyorum ben masal. Canım sıkıldı diyorum
Masal anlatacağım ama sana. Parka gideceğiz yarın. Şimdi uyu. Yarın seni parka götüreceğim.
Anne, anne şimdi gidelim.
Aa, şimdi gidemeyiz.
Anne şimdi gidelim.
Şimdi gitmeyelim. Ama karanlık. Ama şimdi karanlık. Ama karanlık şimdi orası.
Ama şimdi gidelim dedim.
Karanlıkta şey yapamayız.
Şimdi de gitmiyorum.
Öcüler gelir. Ay, öcü diyemem. Öcü diyemem. Çocuğa diyemem. Şey yapamam ama önümüze göremeyiz.
Yarın sabah gidelim diyorum bana.
Önümüzü göremeyiz.
Yarın sabah
Önümüzü göremeyiz. Ama yapamayız. Ama ayıp. Ama çok ayıp yapıyorsun. Ama tatlım ayıp yapıyorsun.
Bana gidelim dedim.
Ayıp yapıyorsun. Ayıp yapıyorsun. Daha Ozan saçmalama. Saçmalıyorsun. Çok abartıyorsun ama.
Aha, vurdum, vurdum, vurdum işte.
Ama abarttın. Ama abartıyorsun.
Vurdum, vurdum.
Ben sana vurmadım. Ama sana vurdum ben.
İşte ayar bu. İşte bu ayar bu arada bir lazım gördün değil mi?
Ama ben çocuğa vurmuyorum.
Hayır.
Ben sana vuruyorum. Sana vurdum ben.
Hayır.
Hiçbir çocuk bu kadar öküz olamaz.
Vurdum, gördüm. Vurdun. Hiç de vurdun, vurdun.
Öküz olamaz ama çocuk bu kadar öküz olamaz.
Hop diye vurdun.
Vallahi bir daha vururum. Yemin ederim bir daha vururum. Çok salak. Ben çocuğuma vurmadım. Ama çocuğuma vurmuş bir anne gibi davranıyorsun bana.
Anne! Anne!
Ya çok salaksın.
Bak hala vuruyorsun.
Lütfen. Ama ben sana vuruyorum.
İşte şiddet yanlısısın.
Ama hayır saçmalama.
Tamam, tamam değilsin.
Ben çocuğum. Ben öyle bir anne değilim. Ben öyle bir anne değilim.
Tamam, şaka yaptım, tamam.
Çok fenasın.
Tamam, vallahi, tamam.
Ama elim ayağımı titretiyorsun.
Tamam, tamam, şaka yaptım, tamam, vallahi, tamam.
Ay çok fena yaptın.